Sağlıklı bir insana virüs girdiğinde ne oluyor? Önce bağışıklık sistemi çökertiyor, daha sonra ateşini çıkartıyor. Biz buna karşı antibiyotikle karşılık veriyoruz ve virüsü öldürüyoruz. Bedenimiz, yani konağın sağlığı için. Dünyada bir konak, insanları ise virüs olarak gören bir kitleyle karşı karşıyayız. Dünyanın ısısı gitgide artıyor, aynı bir insana giren virüsün ateşi arttırdığı gibi. Dünyada artan küresel ısınmanın azaltma çabası iklim krizi. Önlem olarak dünya nüfusu azaltılmak isteniyor. Peki bu nasıl mümkün olacak? Çeşitli teoriler var. Bunlardan biri insan vücuduna enjekte edilecek teknolojik bir cihazla bedava internet, bedava telefon görüşmesi, bedava hologramlı görüşme sağlanır. Bunu cezbedici bir hale getirerek bunu zorunlu hale getirecek sistem ile o insanın hayati değerlerine erişilecek. İkinci bir teori, biyolojik silah. Bunu salgın olarak düşünebilirsiniz. Biyolojik salgın ile dünya nüfus oranını azaltmak. Son teori ise savaş, savaşla kitlesel ölümler meydana gelecek. Eğer bu savaş nükleer savaş haline gelirse, gezegenimizin yok oluşuna sebep olacak. Bu verilerin hepsi bir teori uygulanabilir mi? Karar size kalmış.